Her yere yetişilir. Hiçbir şeye geç kalınmaz ama çocuğum beni bağışla. Ahmet abi sen de bağışla. Boynu bükük duruyorsam eğer, içimden böyle geldiği için değil ama hiç değil. Ah güzel Ahmet abim benim. İnsan yaşadığı yere benzer. O yerin suyuna, o yerin toprağına benzer. Suyunda yüzen balığa, toprağını iten çiçeğe, dağlarının, tepelerinin dumanlı eğimine benzer. Konya'nın beyaz, Antep'in kırmızı düzlüğüne benzer. Göğüne benzer ki gözyaşları mavidir. Denizine benzer ki dalgalıdır bakışları. Evlerine, sokaklarına, köşe başlarına öylesine benzer ki ve avlularına bir kuyu halkasıyla sıkıştırılmıştır kalbi. Ve sözlerine, yani bir cep aynası alım satımına belki. Ve bir gün birinin bir adres sormasına benzer. Sorarken, sorarken üzünçlü bir ev görüntüsüne, camcının cam kesmesine, dülgerin rende tutmasına, öyle bir cigara yakımına, birinin gazoz açmasına, minibüslerine, gece kondularına, hasretine, yalanına benzer. Anısı ıssızlıktır, acısı bilincidir. Bıçağı gözyaşlarıdır kurumakta olan. Gülemiyorsun ya. Gülmek, bir halk gülüyorsa gülmektir. Ne kadar benziyoruz Türkiye'ye Ahmet abi. Bir güzel kadeh tutuşum vardı eskiden, dirseğin iskemleye dayalı. Bir vakitler gökyüzüne dayalı derdim ben. Cigara paketinde yazılar, resimler. Resimler cezaevleri, resimler özlem, resimler eskiden beri. Ve bir kaşın yukarı kalkık, sevmen acele, dostluğun çabuk. Bakıyorum da şimdi o kadeh bir küfür gibi duruyor elinde. Ve zaman dediğimiz nedir ki Ahmet abi? Biz eskiden seninle istasyonlarda dolaşırdık bir bir. O zamanlar Malatya kokardı istasyonlar, Nazilli kokardı. Ve yağmurdan ıslandıkça Edirne postası kıl gibi ince İstanbul yağmurunun altında esmer bir kadın sevmiş gibi olurdun sen. Kadının ütülü patiskalardan bir teni, upuzun boynu, kirpikleri ve sana Ahmet abi uzaktan uzağa domates peynir keserdi sanki. Sofranı kurardı. Elini bir suya koyar gibi kalbinden akana koyardı. Cezaevlerine düşsen cigaranı getirirdi. Çocuklar doğururdu. Ve o çocukların dünyayı düzeltecek ellerini işlerdi bir dantel gibi. O çocuklar büyüyecek. O çocuklar büyüyecek. O çocuklar...
Bilmezlikten gelme Ahmet abi. Umudu dürt, umutsuzluğu yatıştır. Diyeceğim o ki yok olan bir şeylere de benzerdi o zaman trenler. Oysa o kadar kullanışlı ki şimdi hayalsiz yaşıyoruz neredeyse. Çocuklar, kadınlar, erkekler, trenler tıklım tıklım. Trenler cepheye giden trenler gibi. İşçiler, Almanya yolcusu işçiler. Kadınlar, kimi yolcu, kimi gurbet bekçisi. Ellerinde bavullar, kolonyalar, su şişeleri, paketler. Onlar ki hepsi bir tutsak ağaç gibi yanlış yerlere büyüyenler. Ah güzel Ahmet abim benim, gördün mü bak. Dağılmış pazar yerlerine benziyor şimdi istasyonlar ve dağılmış pazar yerlerine memleket. Gelmiyor içimizden hüzünlenmek bile. Gelse de öyle sürekli değil. Bir caz müziği gibi gelip geçiyor hüzün. O kadar çabuk, o kadar kısa. İşte o kadar. Ahmet abi, güzelim. Bir mendil niye kanar? Diş değil, tırnak değil. Bir mendil niye kanar? Mendilimde kan sesleri. Çağrılmayan Yakup. Kurbağalara bakmaktan geliyorum, dedi Yakup. Bunu kendine üç kere söyledi. Onlar ki kalabalıktılar, kurbağalar. O kadar çoktular ki doğrusu ben şaşırdım. Ben, yani Yakup, her türlü çağrılmanın olağan şekli. Daha hiç çağrılmadım. Bir olsun Yakup diye seslenmedi hiç. Yakup diye seslenmedi ki dönüp arkama bakayım. Ve içimden durgun ve çürük bir suyu düşüreyim. Ceplerimdeki eskimiş kağıt parçalarını atayım. Sonra bir güzel yıkanayım da. Ben size demedim. Evet, kurbağalara bakmaktan geliyorum. Sanki böyle niye ben oradan geliyorum? Telaşlı, aç gözlü kurbağalara bakmaktan. Bilmiyorum. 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 Ben yani Yusuf. Yusuf mu dedim? Hayır, Yakup. Bazen karıştırıyorum. Bazen karıştırıyorum ya. Çok uzun bir gündü. Sonra bu çok uzun günün sıcak bir günü kediler kırmızı alevler halinde koşuyordu. Onlar işte boyuna koşuyordu. Birileri çıkıyordu oradan buradan. Hiç çıkmamak halinde ve ölgün. Birileri çıkıyordu.
Bir lamba yanıyordu. Açık bir pencerenin sokağa doğru içinde. Bu uyum korkunçtur Yakup. Yakup'un olması korkunçluğudur bu. Dünyanın insana doğru içinde. Yakup. Yakup. Buradayım. Evet, geliyorum. Lambayı söndürmesinler, geliyorum. Siz, siz bütün lambaları yakın. Evet, geliyorum. Ben, ben yani Yusuf. Hay, Yusuf mu dedim? Hayır, Yakup. Bazen karıştırıyorum. Ve kendine bilinmeyenler yaratan Yakup'um ben. İyi ya, durduğum bir gündü diyorum. Bütün ilgiler sizin olsun. Her türlü bir şeyler sizin olsun. Ben artık hep böyle istiyorum. Ayıp değil ya. Durduğum bir gündü diyorum. Yüzümü göğe doğurduğum bir gündü. Ve yaşar gibi kaldığım bir yaşama içinde. Ve yollarda ölü baykuşlar bulduğum bir ölünün günü boyayan renginde. Çürük evler bulduğum, içleri sonsuz kayalar, kayalardan dondurmalar sorduğum. Ben, yani Yakup. Yakup'un hiç çağrılmamış şekli. Kim bilir ne diyordu? Kim bilir ne diyordu bir baykuş yaratıldığına bir başka baykuş tarafından. Ve bütün baykuşlar, o bütün baykuşların arasında ne oluyordu? Ben ne oluyordum? <laughs> Bütün iskemleler ağır ve hastalıklı. Bir gidip bir geliyorum kendimi aptallaşarak. Bunu Yakup söyledi. Dedi ki, çünkü herkes Yakup'u yaşıyordu. Bense kızgın çöllerden ve güneşlerden icatlar yapıyordum. Kızgın kağıtların üstüne. Ve dünya alevler halinde bana dokunuyordu. Ve ayakta soğuk bir bira içmiş kadar bir anlamım oluyordu bazen. Oluyordu. Ve bir de bir otobüse bindiğim, biletçinin bilet bile kesmek istemediği ben kendimi koruyordum. Bunu Yakup söyledi. Öyle bir Yakup ki bu, onca din kitaplarının sözünü bile etmediği, kimsenin sözünü bile etmediği bir Yakup. Ben. Bunu hep biliyorum. Bunu hep biliyorum. Ve işte özgürüm. Cezasız duruyorum.